Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda sizlere kuşlarımızla ilgili arkadaşlar hem bilgi vereceğim hem de e, artık başlıktan da muhtemelen görmüşsünüzdür, başlığımızda da e, onunla ilgili e, sizlere güzel haberlerimizi vereceğiz. E, ama videomuza geçmeden önce hepinizden tüm kalbimle güzel bir like ve güzel de bir yorum istiyorum arkadaşlar. Ve hepinizi de kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için, tüm ihtiyaçlarınız için w w w nokta karadeniz pet nokta net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize bekliyorum. Şimdi arkadaşlar üretimhanemizde e, durumlar gayet güzel. E, yani ikinci üretimhanemizde de gayet durumlar güzel. Hasan hocamızın üretimhanesinde. E, hatta orada tüm yavrular tüylendi, etti, bayağı bir büyüdü. Oraya inşallah e, güzel bir videosu gelecek. E, şimdi buraya, e, buradaki üretimhanemize arkadaşlar bakacak olursak şu anda e, çiftleşen, burada bir çift değiştirdik bu tarafta. Şöyle gösterelim. Onların ledini düşürmüşler bu arada. Yemişler. Sağ olsunlar. Burada arkadaşlar çiftimizi bu şekilde değiştirdik. Burada da dişimiz, e, erkeğimiz tüye girmişti. Burayı değiştirecektim fakat erkeğimiz tüyden çıkmış bile. E, bu bildiğiniz gibi arkadaşlar bu muhabbet kuşu yumurtladı. Ancak yumurtladıktan sonra yumurtasını kırdı. Baktık ki erkek tüye giymiş, girmiş, muhtemelen çiftleşmeyi bırakmışlardı. Ondan sonra onun haricindeki e, şurada erkek değişimi yaptık. E, beklediğimiz hani erkeklerden çiftleşme olmadığında burada da arkadaşlar yine aynı şekilde bir şeyi değiştirdik. Erkeği değiştirdik burada. Dişimiz yine aynı şekilde yatmaya devam ediyor. Ondan sonra e, başka neler yaptık, ne yaptık başka? Burada dişimizi değiştirdik. Bunu önceki videoda görmüş müydünüz bilmiyorum. İlk bu dişiyi değiştirmiştik. Burada da gördüğünüz gibi bizim yani beş altı yaşlarında erkek evladımız, şovumuz. Geçen sene doldurmuştu. İnşallah bu sene de bizleri yanıltmaz. Dişinin kuyruğu falan bayağı bir sallanıyor. Ee, yani bakalım yuvaya falan da giriyor. İnşallah burayı da bu şekilde bekliyoruz. Yani artık şöyle söyleyeyim. Bayağı bir çiftimizde yavru yumurta olduğu için birazcık vitesi boşaldık. Yani öyle söyleyeyim. üç lacewing japones takımımızda da komple arkadaşlar yavrularımız, şey pardon yumurtalarımız mevcut. Bu gördüğünüz gibi ilk yumurtasını yirmi bir Ekim'de yapmış.
Gördüğünüz gibi bu güzelliğimiz de şu anda burada yumurtalarının üstünde yatıyor. Ondan sonra arkadaşlar on sekiz veya on dokuz Ekim'de de burada ilk yumurtamız geldi. Burası sırayla yumurtladı bu arada. Hani buradan böyle yukarı çıktık lacewing Japones'lerde. Burada on sekiz on dokuz Ekim'de yumurtamız geldi. Burada da yine aynı şekilde gördüğünüz gibi lacewing Japones'lerimiz yumurtalarına yatıyorlar. Burada da yine aynı şekilde on dört on beş Ekim'de ilk burası yumurtladı. Bu kuşlar arkadaşlar, buradaki kuşlar, sizlere şöyle söyleyeyim. Bir üstteki erkek ve yani üstteki erkek ve dişilerin yavruları. Yani bizim kendi yavrularımız. Gördüğünüz gibi yumurtalarında şu anda bir gözle bakalım. üç, dört, beş. beşi de dolu. E, kameradan tam belli olmuyor beyazlığı. Ama şu anda beşi de dolu. Yani üç çiftimizden de lacewing japones yavrusu gelecek. Show jumbo yavrumuz bayağı bir mevcut arkadaşlar. Yani e, diğer üretimhaneyi çektiğimde de göreceksiniz. Ama bu videonun asıl konusu, asıl e, doğayeni diyelim. Reisimiz tabii ki. Reisimizin arkadaşlar e, aynı gün iki tane yavrusu çıktı. Ben birine yirmi dokuz Ekim yazdım. Birine otuz Ekim yazdım. E, halbuki yirmi dokuz Ekim gecesi gördük ama ben yine de e, şey yapmak istedim. Yani bir gün aralarında olsun. En azından küçük büyük bilelim diye. Normalde bildiğiniz gibi her iki günde bir çıkar. Ama muhtemelen arkadaşlar yatma süresi değişebiliyor. Mesela iki tane yumurtluyor. İkinciden sonra yatıyor. Üç tane yumurtluyor. Üçüncüden sonra yatıyor. Bunu bu şekilde düşünün. Ee, bugün komple e, üçüncü günleri nipel sulukta. Nipel sulukları söktüğümüzde de arkadaşlar kuşlarımıza bir böyle bir ara probiyotik geçeceğiz. Ondan sonra bir iki gün üç gün probiyotik geçtikten sonra kuşlarımızı tekrar üretici özel sete bağlayacağız. Üretici özel seti bitirdikten sonra da bir nipele yine aynı şekilde geçiş yapacağız. Bu yani bu yavru ve yumurta olan e, durumlarda kesinlikle ve kesinlikle takviye vermelisiniz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız e, bazı işte böyle değişik değişik yerlerden, değişik değişik forum gibi hani e, yerlerden muhtemelen görüyorlar. E, orada herkesin arkadaşlar bu konu hakkında bilgisi olmayabilir veya show jumbo üretimi hakkında bilgisi olmayabilir. Mesela zaten ben yakında duyurusunu da yapacağım. Şu anda bizim de yazı yazdığımız, makale yazdığımız, soruları cevapladığımız, tanıştığımız, e, sponsoru olduğumuz, yani ama kalben sponsor tabii ki. E, yani hani onu da söyleyeyim. E, Kafes Kusları arkadaşlar forumumuzun ismi. Kafes Kusları'na gidip yani Kafes Kusları yazarsanız direkt çıkar veya Google'a Kafes Kuşları forum yazarsanız da yine aynı şekilde çıkacaktır. Oranın duyurusu e, Yine aynı şekilde hani oradan da sorular kendiniz sorabilirsiniz. Ee, oradan da cevaplıyorlar, ediyorlar. Buradan Şeymus abiye, Şeymus Bakır'a da çok teşekkürlerimi iletiyorum. Aynı şekilde kafes kuşları yöneticilerine, idarecilerine ve kıdemli üyelerine de teşekkür ediyorum. Ve diğer üyelerine bizi öyle sıcak, öyle güzel karşıladılar, karşıladılar ki hepsi, hepsine de çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Zaten birçoğu bizleri tanıyormuş. Yani hani bu işin içinde olup da hani e, bizleri tanımayan insanın sosyal medyayla hiç alakası olmayan insanlar bizleri tanımıyor. Onlar da e, böyle işte ticaret işiyle Karadeniz Pet sayesinde falan tanışıyoruz onlarla da. İnşallah gittikçe güzel bir şekilde e, hem Karadeniz üretimi hem Karadeniz Pet'i güzel bir şekilde beraber büyüteceğiz. Şimdi arkadaşlar diğer kuşlarımıza gelecek olursak, burada şu anda dedik yani vitesi boşa aldık. Ee, hani diğer üretimhanemizde de gerek bayağı bir işte e, yavru var. Yani oradaki şovlar biraz daha böyle kendini gösterdiğinde e, sizlere oraya güzel bir ziyaret edeceğiz. İki, zaten iki kümeste arkadaşlar bizim. E, iki kümeste Karadeniz Pet bakım takvimiyle, yani üretici özel setlerle, sezon öncesi kürlerle e, aynı şekilde besleniyor. Yani burada ne varsa biz o şekilde zaten Hasan Hoca'yla biz ne veriyorsak Hasan Hoca onu veriyor. Hatta Hasan Hoca gerçekten bunu tüm kalbimle söyleyebilirim. Benden daha titiz davranıyor ee, birçok konuda. Onu da söyleyeyim. Ee, bileziklerimiz şöyle, eğer ki şey yapmadıysam şöyle arkadaşlar, e, onları ben kaybetmeyeyim diye saklamış olabilirim. Yani dolabımıza atmış olabiliriz, yani saklamış derken dolabımıza attıysak şimdi videomuzu bölmeyelim ama bileziklerimiz mavi, ee, yani iki bin yirmi üç rengi ve Hasan Hoca'nın orada da ortalama yirmi yirmi beş adet yavruya taktık arkadaşlar. Ee, Show ve lacewing japones olarak bilginiz olsun. Burada şimdi birçok kişi bu arada nipel suluğu soruyor. Nipel suluğu arkadaşlar getireceğiz. Yani herhangi bir, bir problem olmayacak. Ee, şu anda biz toptancısıyla görüşmeye çalışıyoruz. Bu nipel suluğun da kalitesi var. Yani bazıları hava alıyor içine, işte bazıları kolay bozuluyor. Bunu o şekilde düşünün. O yüzden en, en iyisini getirmek için uğraşıyoruz arkadaşlar. Yemimizi soranlar olmuştu. Yemimiz üretici özel yem arkadaşlar. Bunu yine web sitemizden temin edebilirsiniz. İnşallah şu anda çuval satışları için de çalışmalarımız son hızla devam ediyor. Kargo anlaşmalarımız falan bitti. Şimdi e, yem aldığımız yerlerde inşallah anlaşmalarımızı bitirirsek artık çuval yemi karadeniz pet nokta net'ten temin edebileceksiniz. Bayağı bir arkadaşımız sormuş. Bakın yemi şimdi burada yıkay, hani e, videoyu bir anda açtık. Yıkayacak halimiz yok. Yemi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani hani bu şekilde parlıyor. Bu yem e, yani Hani diğer yemleri mesela bu şekilde elinize aldığınızda böyle bu şekilde parlamaz, parlamayacaktır. Tabii ki parlayanlar da vardır. Hani tüm yemlerden bahsetmiyorum, yanlış anlamayın. E, elinize alın bakın. Bu şekilde parıl parıl olmalı, taze olmalı. Kendiniz ısırdığınızda böyle çıt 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 ses çıkacak yani. Aynı çekirdek gibi düşünün. Burada aspur oranımız yüksek. Yani aspursuz e, üretim maalesef arkadaşlar birazcık problem yaratır. Bilginiz olsun. Bizler eğer ki üretici iseniz, yani bu işi üretim olarak yapıyorsanız, e, böyle bir çift iki çift kuşunuz yoksa veya işte ben yavru alayım diyorsanız e, kesinlikle aspurlu yem kullanmalısınız. Bence benim şahsım fikrimde minimum otuz beş yüzde kırk, yüzde otuz beş yüzde kırk seviyelerinde aspur bulunmalı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özellikle yavru bakan kuşlar için çok önemli. Zaten yavru bakan kuşların mamasında da bildiğiniz gibi e, zaten bununla ilgili bir set de var ama ben sizlere bahsedeyim. Röhnfried Pavifak arkadaşlar, bira mayası. E, bunu şu şekilde yapayım da elimde ben odaklatamayabilirim. Heh. Şöyle odaklatabilirim. Röhnfried Pavifak arkadaşlar bu şekilde S K T'sini görüyorsunuz. sıfır sekiz iki bin yirmi altı arkadaşlar. Bu e, bira mayası e, rengi böyle kahverengi, kahve tonlarında. Şöyle tek elimde kamera var, açabilirsem heh, göstereyim. Bunları da niye gösteriyorum? Ee, şöyle söyleyeyim, bazılarınız bana mesaj atıyor. Ya abi işte ben buradan aldım da bunun rengi işte e, pekmez gibi kokuyor. İşte antibiyotik gibi kokuyor. Rengi ne diyenler oluyor. Onlara da buradan hani şey olmuş olur. Elinde pavifak olanlar varsa kontrol edebilirler. Çünkü ben gervit gördüm, saydam renkli arkadaşlar. Yani dikkat edin. Yani ben gervit gördüm. <laughs> Bembeyaz renkte gervit hayatımda ilk defa gördüm yani. Ondan sonra bir diğeri de arkadaşlar muhabbet kuşlarınızın yine aynı şekilde yani mamalarına koymak için. Bunlar mamalarına koyacağınız şeyler. Yine aynı şekilde Versele Laga Calcilux arkadaşlar. Calcilux'un da S K T'sini görüyorsunuz. sıfır iki iki bin yirmi altı arkadaşlar. Bu şekilde bu birazcık ıslanmış etiketimiz. Burada biz so, e, ıslak ellerimizi ekleyip falan. Oradan problem çıkmış. Bir diğeri de tabii ki organik kuş toprağı. Kesinlikle ve kesinlikle kullanmanız gereken şeylerden birisi arkadaşlar. Bugün mama yaptık. Ee, şöyle kalmış olan varsa birazcık fazla yememiş bir takım olursa buradaki bak birazcık az yemiş. Şöyle geçelim.
Bunun içinde arkadaşlar ee, sebze olarak kabak var ve kereviz var. E, Versele Laga B on sekiz pelet yem var içinde. E, bira mayası var, Röhnfried Pavifak. Versele Laga Calcilux var. E, ondan sonra mamamız da şu şekilde e, karışık. Yani Versele Laga da var, o çırpan mamalardan da var. Yani biz hani oradan mesela biz kilo kilo böldüğümüzde atıyorum işte yüz gram artıyor, elli gram artıyor, iki yüz elli gram artıyor hepsinden. Ee, babam da sağ olsun Karadeniz üretimi o şekilde bir mama desteğinde bulunuyor. Ya bir kovam var benim, artanı o kovaya dolduruyor. E, çünkü mamaları ben zaten çırpanı da, çırpan mesela çıktıktan dikkat edin, ben üç dört ay sonra burada satmaya başladım. Yoksa benim aram çok iyi yani o şekilde hani e, Mehmet abiyle, ama e, önce bir denedik. Yani önce bir denedik. Ondan sonra sizlerin satışına sunduk. Yiyor mu? E, faydalı mı? Bir şeye yarıyor mu? Onu gördükten sonra, çünkü bu siteyi açarken hepinize söz verdik. Kullanmadığımız hiçbir şeyi satmayacağız diye. Zaten onun olduğunu da şu şekilde anlayabilirsiniz. Meyveli e, mama da var içinde. Çırpanın meyveli mamasını yeni ekledik bildiğiniz gibi. Şu içindeki arkadaşlar o şeyler e, B on sekiz pelet yemler değil de şu sarı olanlar var ya. Onlar mesela çırpanın mamasıdır. Bilginiz olsun. İçinde aynı şekilde Versele Laga da var tabii. Karışık bir şekilde yani. Hani hepsinden var. Ee, kesinlikle ve kesinlikle yine aynı şekilde yavrulu yumurtalı kuşa kuş kömürü ve kuş kumunu karışık bir şekilde koyun. Çünkü şöyle söyleyeyim, muhabbet kuşları yavrulu ve yumurtalı iken normalden fazla yem yedikleri için bağırsak flora şaşırabilir ve dışkıda yem problemi görebilirsiniz. Sindirememe problemi görebilirsiniz. Yani dışkının içinde yemle karşılaşabilirsiniz. O yüzden yine aynı şekilde kuş kumunu ve kuş kömürünü eksik etmeyin. Yine aynı şekilde mamalardan da organik kuş toprağını eksik etmeyin. Yani bunların hepsi arkadaşlar birleştiğinde size bir şey veriyor. Yani bir meyve veriyor. Daha demin gösterdim size meyvelerin birini. Burada da e, yakında yumurta çıkacak. Burada da ilk yumurtamız on Ekim'de gelmiş. E, bu da maşallah arkadaşlar, bu bunun yavrusunu hatırlıyorsunuzdur, gri sarı yüz. Şu anda sadece şöyle bir çıplak gözle bakayım. Bir tane yumurtası boş. Hemen o boş yumurtayı zaten renkten fark etmişsinizdir. Onun bir sağındaki de hafif kararmış. Muhtemelen bugün yarın da o yumurta çıkacaktır arkadaşlar. Ee, yani en güzel yeri bu şekilde. Ama onların yavruları sabit. Böyle gri sarı yüz veya sade gri geliyor. Ee, hani onları bildiğim için onlar beni çok heyecanlandırmıyor. Geçen seneden bunun yavrusunu hatırlarsınız bu arada. Gerçekten çok güzel bir yavru atıyor. Hani dişiyle hiçbir alakası olmuyor. Onları o yüzden bozmadım. Yoksa o dişiden şu anda burada daha iyi dişi var. Ama yavrularını gördük. Ne attıklarını biliyoruz. O yüzden ayırmadım. Ee, inşallah gayet de güzel yavrular yine aynı şekilde gelmeye devam edecek.
E, kuşlara ne kadar bakarsanız onlar da size o şekilde o kadar gerçekten arkadaşlar geri dönüt veriyorlar. E, bizim hani tanıdıklarımız da oldu, e, ondan sonra duyduklarımız da oldu, müşterilerden işte geri dönütler de oldu. Mesela müşteri diyor ki abi kuşum hani rengi değişti diyor. Yani hani takviyeleri kullandıktan sonra, bakın ben bunları üreten kişi ben değilim. Ben satıyorum. Bu söylediğim şeyleri her yerden alabilirsiniz. Yani zannetmeyin ki alın diyor. Ben hayatımda bu zamana kadar hiçbir malımı yani bu şekilde övmedim. Ee, övmemişimdir de. Bunları zaten biliyorsunuz. Ben sadece müşteri bu şekilde söylediği için sizlere söylüyorum. Yani adam diyor ki kuşumun rengi değişti. Yani parıl parıl parladı diyor. Yani takviyelerden sonra. Ki bu gayet normaldir arkadaşlar. Muhabbet kuşunun mesela atıyorum bu tüy parlaklığının, tüyünün güzelliğinin karaciğerle bile alakası var. Bakın o ten renginin, ayak parmaklarının, işte göğüs kafesi kısmının, mesela göğüs kafesi kısmında siyahlaşma, ayak parmaklarında siyahlaşma varsa bu bir karaciğer rahatsızlığıdır. Bilginiz olsun. Karaciğer rahatsızlığına girmişken şunu da söyleyeyim. Mesela dışkıda e, şu şekilde size sağlıklı dışkı göstereyim bakın. Burada sağlıklı boncuk boncuk dışkı var. Şu beyaz kısımları var ya, bu boncuk boncuk dışkıların. Buradaki bu beyazlıklar sararırsa bu da yine aynı şekilde bir karaciğer rahatsızlığıdır arkadaşlar. Bakın burada kuş yumurtalı bu arada. Bakın sağlıklı dışkıları hepiniz görebiliyorsunuz. Yani üretimhane dediğin bu şekilde olur. Bak hepsi bu şekilde. Bakarsan hiçbir problem olmaz arkadaşlar. Bak hepsine. Bunları yarın temizleyeceğim. Bu mesela bu videoda görmeniz çok iyi oldu. Bakın hepsi boncuk boncuk. Yani tane tane. İlmek ilmek işlenmiş yani. Sadece dişi içeride bıraktığı için işte o birikintili, yani biraz iri dışkılar var. Ama onun harici <clears throat> çok özür dilerim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani eğer ki biz buraya adam gibi bakmasaydık, işte probiyotiğini vermeseydik, önceden kürünü yapmasaydık, vitaminini vermeseydik, her gün mamasını vermeseydik, yani yeri geliyor her gün mama veriyoruz. Ben her iki günde bir mama veriyorum arkadaşlar. Yavrulu yumurtalı kuşlara. Hasan hocamız neredeyse her gün veriyor. Yani ee, bu şekilde güzel bir bakım. İnşallah Allah da bize e, emeklerimizin karşılığını nasip edecektir. E, çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Çalışana da gerçekten arkadaşlar peşi geliyor. Ha bu sene gelmez, bir dahaki sene gelir. Ama Allah çalışanı asla arkadaşlar görmemezlikten gelmez. Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve hepinizi kanatlı hayvanlarınızın tüm ihtiyacı için w w w nokta karadenizpet nokta net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bay bay. Şöyle ısı değerlerimizi de gösterip videomuzu kapatalım. on yedi nokta dört içeri, sekiz buçuk dışarı. Allah'a emanet olun.